Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün tek renk sarı rengimle motif kelebek iğne oyası çalışmasını yapmak istiyorum sizlerle birlikte. İnşallah güzel, yararlı bir video olur. Sarı rengim 139 numara altın başak ipim, polyester. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız destek amaçlı beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Modelime başlıyorum hanımlar. Öncelikle bu şekil bir tığ gerekli hanımlar. İpimizi alıyoruz. İpimi iğnemin üzerinde 1, 2, 3, 4 defa sarıyorum. Sonra iğnemin arasından geçirdim. İpimi de iğnemin üzerinden atarak buraya sıkı bir düğüm atıyorum. Tığımızı çıkarıyoruz. Buraya bir tane halka oluştu. Halkanın içerisine batarak zürafalar yapıyorum arkadaşlar. 1, İkinci zürafamı yaptım. Buradaki fazlalığımı keselim. Fazlalık ipimi buradan kesiyorum. Halkanın içerisini zürafayla dolduruyorum. Beşinci zürafa.
6, 7, 8, kenara doğru elimizle çekiyoruz. 9, 10, 11, 11, 11 tane zürafa yaptım. En son yaptığım zürafanın içerisinden batarak bir tur zürafa yaparak başa kadar geliyorum tekrardan. Motif yapacağım için ipimi uzunca bıraktım hanımlar. Her bir zürafaya batarak üzerine de bir sıra zürafa yapıyorum. Zürafanın içerisine batıyorum. En son ilk baştaki yapmış olduğum zürafaya batıyorum. Öncelikle kelebeğin kanatlarını yapıyorum. Zürafanın içerisine batarak bir tane sık iğne yapıyorum. İçerisine batarak pırpır yapıyorum.
1, ikinci pırpırı yapıyorum. 2 iğnemle bu şekil ayarlıyorum. Ara geçişine diğer zürafaya geçerken arada bir tane daha pırpır yapıyorum. Bu da üçüncü pırpırım. Ara geçişinde 1 ile 2'nin arasında bir tane pırpır yapıyorum. Boşluğun içerisine batarak dördüncü pırpırı yapıyorum. 4, 5. pırpırı yapıyorum. 5. Evet hanımlar, 5 tane pırpır yaptım. Bir sonraki zürafaya geçiş yapıyorum. Geçiş yaparken bu arada bir tane pırpır yapıyorum. Zürafanın içerisine batarak 2 tane pırpır daha yapıyorum. Pırpırlarımı hazırladım hanımlar. Baştaki pırpıra ipimi alıyorum. İpimi gergin olmayacak şekilde baştaki pırpıra getiriyorum.
Pırpırın içerisine batarak küçük minik motifler yapıyorum kelebeğin kanadının ucuna. 1, ikinci sırayı yapıyorum. Fazlalığını alalım. 2, 3. Kelebek modelinin birçok çeşitleri var arkadaşlar. Bir sonraki pırpıra batıyorum. Arada çok küçük bir mesafe bırakıyorum. Pırpırın içerisine batarak buraya motifi yapmak için çok küçük bir tane pırpır yapıyorum. İkinci sırayı yapıyorum. 2, üçüncü sırayı yapıyorum. Bir sonraki pırpıra batıyorum. Çok küçük bir mesafe bırakıyorum. Motif payı bırakıyorum arkadaşlar. Tekrardan ileri geri 3 sıra olacak şekilde motifimizi yapıyoruz. Üçüncü motifi de yaptım. Bir sonraki pırpıra geçiş yapıyorum.
2, üçüncü sırayı yapıyorum. 3. Bir sonraki pırpıra geçiş yapıyorum. En son pırpırın içerisine batarak ileri geri yaparak 3 sırada buraya yapıyorum. 2 ve 3. 3 sırada buradaki motifimi hazırlıyorum. Çok küçük yapıyorum pırpırlarını. Burada ipimi kesiyorum arkadaşlar. Evet, kökünden alalım. Yarısını yaptım kanat. Kelebeğin antenlerini yapıyorum arkadaşlar. Kanadın bakın 1, 2. İkinci zürafasına batıyorum. Zürafanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın içerisinden batarak ipimi yukarıya çıkarıyorum. Aynı pırpırın içerisine batarak bir tane daha pırpır yapıyorum. Pırpırın içerisine batarak ipimi yukarıya çıkarıyorum.
Bir tane daha pırpır yapıyorum iç içine. Halka şeklinde 3 tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. İpimi yukarı tepeye alıyorum. Pırpırın boşluğundan batarak buraya da minik pırpırlar yapıyorum. Bir, bakın çok küçük yapıyorum. Oldukça küçük. İpimi yana alarak ikinci sırayı yapıyorum. 2, İpimi karşıya alarak üçüncü sırayı yapıyorum. Antenimizi hazırladık. Şimdi gözlemelere batarak ipimizi indirelim. Bu şekil gözlemelere batarak iniyoruz. Bir sonraki gözlemeye batıyorum. Bir sonraki gözlemeye batıyorum. Bu dipteki zürafanın içerisine batıyorum. Bir yanındaki zürafaya geçiş yapıyorum. Geçiş yaparken buraya çok küçük bir tane sık iğne yapıyorum. Buraya da tekrardan içerisine batarak iç içine 3 tane pırpır, tepesine de bir tane minik motif yapıyoruz arkadaşlar. Ben bu anteni yapayım. Kanadını da hazırlayayım. Bir buradaki küçük bir ayrıntıyı da göstereyim sizlere. Motifimin diğer kanadında eksiklerimi de tamamladım. Şimdi en son küçük bir ayrıntım kaldı hanımlar. Burada 3 tane zürafa bırakmıştım. Ortadaki zürafaya ipimi sabitliyorum. Zürafanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Tekrardan içerisine batarak pırpır yapıyorum.
Pırpırın içerisinden batarak ipimi yukarıya alıyorum. İpimi iğnemi iki defa dolayıp burada bitiriyorum. İpimi burada kesiyorum. Arkadaşlar bakın. Kelebeğin buraya motif yapmadım. Antenlerini yaptım. Çok küçük. Kelebek modelim bu şekilde arkadaşlar. Sizler istediğiniz gibi, istediğiniz şekil, istediğiniz renkte yapabilirsiniz. Pırpırlarını ayrı, antenlerini renkli iple de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben bugün sade renkle yaptım. Bu motifi yazmalarınızda, mutfak havlularınızda, fularlarda kullanabilirsiniz. Çok güzel bir motif. Bu motifi ben yapıyor olsaydım arkadaşlar bu şekil 15 veya 17 TL arasında yapmak isterdim. Ben sipariş almıyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.